Fel ismu. İsim der eczaül cümle, cümle eczalarından isimleri tamamladık. Şu anda B vel fi'lu fiilleri öğreneceğiz. Cümle kullanmakta isimler gibi fiiller de lazım. Onun için cümlenin eczalarındandır. Enva'ul fi'li, fiil envaı, elfazun minel ef'al, fiillerin telaffuzlarıdır. Abede. Şimdi burada bütün fiiller müzekker, gayib fiili mazi olarak gelmiş. Erkek, bir kişi, gayib. Burada değil, geçmiş zamanda yapmış olduğu bir fiili. Fiilin ismidir. Mesela abede, ibadet etti. Mena'a, men etti, mani oldu, yasakladı. Habirun, haberdar oldu. Kâle, dedi. Nesara, yardım etti. Fetaha, açtı. Dehale, girdi. Sebbaha, tesbih etti. Kâne, oldu ve dir manasına geliyor. İnsan ve mahlukat için kâne oldu deriz. Allahu Teala için ise kâne denildiği zaman Allahu Teala'dır manasına gelir. Çünkü Allahu Teala sonradan olmaktan münezzehtir. Sonradan dönüşmekten, parçalanmaktan, bölünmekten, kısımlara ve aksamlara bölünmekten münezzeh olduğu için kânedir manasına geliyor. Zaten ayet-i kerimede okunduğu zaman anlaşılıyor. Ehli akıl ve idrak şuur sahibi baktığı zaman hemen anlıyor. Kânedir. Kâne Allahu alimen gafura. Allahu Teala alim ve gafurdur. Mağfiret sahibidir. Kâne Allahu semi'an basira. Allahu Teala çokça, bolca duyan, her şeyi duyan ve basira, her şeyi görendir. Mesela kâne tiflu raculen. Çocuk adam oldu. Dönüştü, yani büyüdü, gelişti. Bu Allahu Teala bu tür şeylerden münezzehtir. O mahluk işi olduğu için, mahlukta olabilecek bir olaylar olduğu için, cereyan ettiği için, mahlukta cereyan ettiği için kâne oldu manasına geliyor. Sonradan insan cahildir, alim olur. Alimdir, cahil olur. Unutkan olur, bilgisi gider. Ne bileyim yani her şey olabiliyor insanda, mahlukatta. Kesebe.
Kesebe kazandı. Et'ame yedirdi. Kezzebe yalanladı, yalan söyledi. Mena'a mani oldu demiştik. Mani oldu, men etti, yasakladı. Amile amel etti, bir iş yaptı. Cema'a biriktirdi. Addede saydı. Feale yaptı. Bir fiil yaptı yani. Feale yaptı. Ceale yarattı. Allahu Teala'nın yaratması, göğü semayı yaratmasında ceale buyuruyor. Allahu Teala yeri göğü yarattı. İnsanı yaratmasında halaka buyuruyor. Demek ki Allahu Teala'nın yaratmasındaki fiiller de değişiyor. Demek ki Allahu Teala yaratmaları da birbirine benzemez, değişiktir. Evet. Ekele yedi. Haraca çıktı. Ehraca çıkardı. Semi'a duydu. Semi'allahu limen hamiden, Allahu Teala tesbih edeni, hamd edeni duyar. Duyar. Bu fiili mazidir. Geçmiş zaman fiilidir ama Allahu Teala için geçtiği zaman Semi'allahu, Allahu Teala duyar olarak çevriliyor. Çünkü o öyledir. Allahu Teala şimdi duyar, şimdi duyuyor, gelecekte de duyacak. Her zaman duyar. Allahu Teala mahlukatı hiçbir şey yaratmadan önce de duyardı. Sami'a. Habire haberdar oldu. Allahu Teala için Allahu Teala hem haberdardır, her şeyden haberdardır. Enzele indirdi. Halaka yarattı. Emere. Enzele indirdi. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i inzal eder. Kitabı inzal eder. Semavi kitabı da inzal eder. Enzele mine semai ma'an tahura, gökten abdest alabileceğiniz, içebileceğiniz tertemiz pırıl pırıl yağmur suyunu da indirir. Rahmet-i ilahiye. Enzele. Halaka yarattı. Emere emretti. Secde secde etti. Şeraha şerh etti, açıkladı. Refa'a yükseltti. Feraga Bir iş, bir insan namaz kılar, yorulur. Hemen o arada boşluk kalır ya, boş zamanı. Onu değerlendirip tesbih yapar. Tesbihten hemen sonra boş alan kaldı ya, onu da değerlendirip Kur'an-ı Kerim okur. Her zaman boş zamanını değerlendirmekle ilgilidir. Feraga boş kaldı. O boş alanı bir ibadetle, başka bir ibadetle tamamladı, doldurdu. Feraga boş alan demektir. Yani teneffüs esnasında başka bir şeyle ve tefekkürle veyahut başka bir şeyle böyle her zaman şey yapıyor. Dolduruyor. Feraga boş kaldı. Kelleme konuştu. Kelam etti. Konuştu. Ehaze aldı. Vecede buldu. Hadese tahdis etti, konuştu. Yine bu hadese de konuştu. Hani hadiseler nedir? Hala bir hadiseleri anlat derler ya, Osmanlı zamanında da derdiler. Türkçe edebiyatında geçer. Hadiselerden ne haber? Hadese konuştu. Sadaka doğru söyledi. Ehleke helak etti. Helak etti, harcadı, mahvetti, yok etti. Kefere inkar etti. Kaddeme takdim etti, ilerledi. Raca'a rucu etti, yani döndü. Nazara baktı. Enzara uyardı. İtteba'a tabi oldu. Beşere müjdeledi. Ketebe yazdı. İnsan için ketebe, insan ketebe raculu mesela. Adam yazdı. Ketebe muallimu öğretmen yazdı. Ama ketebellahu Allahu Teala yazdı. Aleykum size farz kıldı manasındadır. Ketebe Kur'an-ı Kerim'de ketebellahu aleykume siyame. Allahu Teala size orucu farz kıldı. Ketebellahu aleykume salate. Allahu Teala size namazı farz kıldı. Ketebe Allahu Teala için. Allahu Teala ketebe. Allahu Teala yazarsa farz kılıyor. İnsan yazarsa da mektup oluyor. Bir yazı oluyor. Evet. Darabe vurdu.
Cae. Bir de darabe, Allahu Teala buyuruyor daraballahu meselen. Allahu Teala bir misal, darb-ı mesel söyledi. Darb-ı mesel derler. Darb-ı mesel bir misaldır, bir örnektir. Darabe. O misal vermek anlamına geliyor Allahu Teala için. Darabe. Darabe vurmak anlamına da geliyor. Darabe Zeyd'in işte Amr'a. Zeyd Ömer'i Amr'ı vurdu. Darabe. Cae geldi. Raceme racm etti. Hamele yükledi. Hamalnakum fil berri vel bahr. Sizi yeryüzünde ve denizlerde şey yaptık, taşıttık. Sizi yeryüzüne ve arza, yeryüzüne ve denizlere yükledik. Hamele. Allahu Teala öyle insanları yüklemiştir, öyle müşerref kılmış. Nefehe üfürmek. Vaade vaat etmek. Vaade Allahu Teala vaat etti. Allahu Teala vaadallahu Allahu Teala vaat eder. Söz vermektir. La tuhliful mi'ad. Allahu Teala sözünden caymaz. Allahu Teala rahmeti çoktur. Fakat cenneti de cehennemi de yemin etmiştir, vaat etmiştir. Vaadinden dönmeyeceği için Allahu Teala vaadinden dönmeyeceği için cennetten kurtulma diye bir şey yok. Cehennem, yani cennetin yok olması diye bir şey yok. Cennetin de yok olma diye bir şeysi yok. Yoksa Allahu Teala'nın kudretine zafiyet gelir. Allahu Teala'nın kudreti sonsuzdur, ebedidir, sınırsızdır. Allahu Teala'nın kudretine zafiyet gelemez. Allahu Teala'nın kudretine zafiyet gelmesinden Allahu Teala münezzehtir. Allahu Teala'nın esmaları da zafiyetten münezzeh oluyor. Vaade söz verdi. Vaat etti, söz verdi. Şagale meşgul oldu. Bir işle meşgul oldu. Bir işler yaptı. Şagale. Hateme mühürledi, tıkadı manasına da geliyor. Şahede şahit oldu. Rakebe bindi. Ömer'e emretti. Evet.
Şimdi bu fiiller mazi, geçmiş zaman fiili, muzari, geniş zaman fiili böyle bir değişecek hep. Mesela abedeni ki tek bir tane getirmişim. Geçmiş fiili mazi şöyle okunur. Abedeninki. Abeda, abeda, abedu, abedet, abedeta, abedne, abete, abetum, abetum, abeti, abetum, abettunne, abettu, abedna. Onu daha sonra fiiller, ef'allar hakkında bilgi, sarf ilmi öğreneceğiz. Orada ben açıklayacağım. Biiznillahü Allah-u Teala nasip eder inşallah. Evet. Vel fi'l. Fiilleri öğrendik. Gelecek dersimizde de, üçüncü dersimizde ha vel harfu harfleri öğreneceğiz. Eczal cümle, min eczal cümle, cümle eczalarından harfleri öğreneceğiz üçüncü dersimizde. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.